En ucuzunu alacağız. Çünkü pintoz.com.
Türk malı oluyor hemen.
Buraya gelince şaşıracağınız konulardan birisi.
Bir tane de burada deri koltuk var.
Şöyle
Kız, yapma.
Bu gayet güzel.
Masraftan kaçınmadık. Bunu alıyoruz sizlere. Amerika'daki enflasyonu da gösteren şeylerden. Buraya kimin çocuğu bıraktıysam. Herkese merhaba. Bugün yine güzel bir konuyla karşınızdayız. Biliyoruz ki merak ediyorsunuz. Amerika'ya geldiğimizde bir ev kurmaya kalksak bunu kaç paraya mal ederiz? Kaç paraya kurarız? Belirli bir bütçeyle geleceksiniz. Bunu merak etmekte haklısınız. O yüzden de bütün ev eşyalarını bir arada bulabileceğimiz ve Türkiye'den de aşina olduğumuz Ikea'ya geldik.
Şimdi bugün minimum bütçeyle bir evin en temel ihtiyaçlarını alacağız. Bunu yaparken de sanki 3 kişilik çekirdek bir aileye alışveriş yapar gibi yapacağız. Siz gerekli olanları çoğaltır, gerekli olanları da azaltırsınız. Kendi bütçenizi kendiniz belirlersiniz. Hadi bakalım, vakit kaybetmeden başlayalım.
Koltuklardan başlayalım isterseniz. Burada iki kişilik koltukların en uygun fiyatlı olanlarından var ama bunlar böyle ev için çok da uygun durmuyor bence. Biraz daha böyle ofis tipi gibi. 149 dolar bu. Hemen bunun yanında var bir tane 669 ama bu biraz pahalı geldi bana. Bir tane de burada deri koltuk var. 449 dolar. Görsel olarak güzel. Ama biz kullanım olarak uygunluğunu hani tercih ettiğimizden fena değil. Bu aklımızda kalsın. Bakalım şimdi başkaları varsa onunla karşılaştırırız. Bir de böyle L koltuk var. En azından iki kişi rahat rahat uzanabilir buna. O yönden de iyi. O yüzden bunu almak daha mantıklı. 449 dolar. Bunu ekleyelim biz listeye.
Kaç paraymış biliyor musun? 650 dolarmış.
Bir de böyle yatak olan modelleri var. Bunların fiyatları biraz artıyor tabii. Şöyle göstereyim. Şöyle çekiyorsunuz. Bu şekilde ama tam da çekemedim. Heh, oldu. Böyle yatak oldu. Bu da tercih edilebilir mi? Edilebilir. 700 dolar. Şunu da bir göstereyim size. Bu tabii salon için kullanışlı olmuyor. Onu da söyleyeyim. Ama yine de yatak olabilme özelliğinden dolayı tercih edilebilir. Bunun da fiyatı 350 dolar.
Bu modellerin Walmart'ta falan böyle 100-150 dolar gibi böyle ucuzları oluyor. Aynı böyle bu tipten. Dışına aldanıp alabilirsiniz. Bir ay sonra perti çıkıyor. Ben nereden biliyorum? Bir arkadaşımız almıştı, oradan biliyorum. <laughs>
Yüksek bütçeli ev kurmayı düşünenler için de böyle bir köşe koltuk. Onun da maliyeti kaç para olurmuş onu da göstereyim en azından. Fikir oluşsun. 2000 dolar.
Tekli koltuklar bunlar pahalı. Baktığımda en ucuz şunu bulabildim. 199 dolara. Şöyle şu koltuk var 89'a. Yani tam bir koltuk değil, sandalye gibi ama şu anda ucuzuna baktığımız için mecbur buna bakacağız. Tekli koltuk niyetine bunu yazalım.
Orta sehpa 54.99. Şu var 39.99. Fakat biz en ucuzunu alacağız. Çünkü pintoz.com 12.99. Bu zamlanmış bu arada. 9.99'du bu sehpalar normalde. Listeye bunu ekleyelim. Melisa da sehpa gösteriyor.
Televizyon fiyatlarını da burada göstermiyoruz. Çünkü Ikea'da televizyon satılmıyor bildiğiniz gibi. Ama televizyon fiyatları da 50 inçlik bir televizyonu 250 dolar gibi alabilirsiniz dışarıdan. Da ben bir bilgi vereyim. İkinci el televizyon alırım, kullanırım derseniz, ondan yana bir sıkıntım yok derseniz Facebook Market var ya, oraya girip satan insanlar oluyor. Hatta bazıları beleşe bile veriyor. Oradan televizyon işinizi halledebilirsiniz. Yani belki bedavaya, belki 50 dolara, 60 dolara, 100 dolar arası gibi bir şeye televizyon alabilirsiniz. Ama ben yok birinci el alacağım derseniz de 250 dolar gibi bir şeye 50 inç bir televizyonu alabilirsiniz. Biz yine de sıfır bir televizyon alacağınız... Kız, kız, kız yapma. Biz yine sıfır bir televizyon alacağınızı düşünerek 250 dolar listeye ekleyelim. Yani şimdi 50 inçlik bir televizyon içinde sehpa bakalım. Burada çok ufaklar var. 20 dolar aslında uygun ama belki yan yana koysanız ikisi bir 50 inçlik televizyon için ideal olabilir ama biz yine büyük bir sehpa alalım 50 inçlik televizyon için. Buraya kimin çocuğu bıraktıysam <laughs> bunu kaldıralım şuraya. Deniz bir gösterelim babacığım orayı. Çekil oradan.
Çocuk geldi.
Heh, gel işte bırakan geldi. Zaten buraya geliyoruz ya, burası bunlar için oyun alanı gibi. Birinin elinde mezura var, birisi işte bunları buraya koyuyor falan. 50 inçlik bir televizyon için uygun bunlar. Beyaz, siyah modelleri var. Mesela bunlar uygun fiyatlıymış. 55 dolar. Listeye bunu ekleyelim biz. Ama farklı modeller de var. İşte biraz daha büyüğü almak isterseniz 65 dolar. Daha görüntü olarak, görsellik olarak iyi olsun derseniz biraz daha tabii fiyatlar artıyor. O zaman da işte 350 dolarlara çıkıyor. Evinizin bir köşesinde ofis yapmayı düşünürseniz böyle de bir dizayn yapabilirsiniz. Bizim neden düşünmediğimiz belli oluyordur herhalde. En uygun ofis masası bu. 80 dolar. Şurada bir raf var. 100 dolar. Öyle işte dizebilirsiniz kafanıza göre. Ortalama fiyatları bunlar. Burada da klasik Ikea'nın, zaten biliyorsunuzdur Türkiye'den de klasik raf sistemi. Bunun da fiyatı 60 dolar. Bunu listeye yazmıyoruz ama biraz parayı bulduğunuzda evinize dekorasyon yapmak istediğinizde alıp bunu da eve koyabilirsiniz.
Türkiye'de biliyorsunuz beyaz eşya bir evin olmazsa olmazı. Hani bir ev tutulduğunda ilk alınacak şey beyaz eşyadır. Burada o konuda şanslısınız. Buzdolabı, fırın, ocak gibi aletler bir evi kiraladığınızda içinde dahil oluyor. O yüzden onlara para harcamayacaksınız. Hadi gene şanslısınız, bu da cepte. Yine de merak eden olabilir belki, değil mi Denizciğim? Bir göster bakalım. 669 dolarmış bu fırın ve ocak.
Bir de bulaşık makinesi gösterelim. Dediğim gibi bunlar evde oluyor. Yine de işte göstereyim size. 349 dolar bulaşık makinesi. Şurada da 599 dolar. Bulaşıklık alalım bir tane de. Üstü 3.99'muş. Altı da 2.29. Bunları listeye ekleyelim altı üstü.
Bir de yemek yemek için masa sandalye ihtiyacımız olacak. Burada farklı fiyatlarda bir sürü masa var aslında. Mesela 200 dolara beyaz bir tane masa alabiliyorsunuz. Bunun fiyatı bizim için yüksek. Neredeyse yarısı kadar 50 dolar. Biraz daha böyle dekoratif olsun, farklı bir renk tonlaması olsun derseniz ahşap modeli var burada 180 dolara. Ama biz en ucuzuna gittiğimiz için her zaman yaptığımız gibi beleşe yakın olanını tercih ediyoruz. Bu da 40 dolar. Bu gayet kullanışlı bir masa. Bir de biraz kurnazlık yapıp milleti kandırmak için buraya yanına hemen 30 dolarlık sandalyeleri iliştirmişler. Tabii biz bunu almayacağız. Öyle tongaya düşmeyeceğiz. Hemen şurada ileride 15 dolara gayet kullanışlı sandalyeler var. Onları alacağız. Bizim alacağımız sandalye bu. 15 dolar. Bundan 4 tane alacağız. Amerika'daki enflasyonu da gösteren şeylerden biri bu aslında. Çünkü biz bu sandalyenin fiyatını biliyoruz. Daha önce 12,5 dolardı yaklaşık 2-3 seneden beri. Şimdilerde artık 15 dolara çıkmış.
<laughs> Tek kişilik yatak çerçevesi. Şöyle bazasız tabii, şöyle bir model. En ucuz bu var. O yüzden bunu alacağız tek kişi. Çocuk olduğunu düşünelim. 79 dolarmış. Yatağı ileride satılıyor. Oradan bakacağız. Böyle dekoratif bir model var. Bu pahalı mesela. 549'a iki kişilik yatak için çerçeve. En ucuzu yine baktık bu var. Göstereyim şöyle. 129, altı bazasız falan yani. Dümdüz sadece bir boş bir çerçeve yani. Bunu alacağız iki kişilik yatak çerçevesi olarak 129. Eğer arkada mesela bir model var. Çekmeceli, bazalı değil de çekmeceli. Şöyle kullanışlı aslında. Bu da 400 dolarmış ama biz en ucuzunu alacağımız için öndeki 129 olan çerçeveyi alıyoruz. Tek kişilik yatak için de en uygunu bu. 75 dolar. Bir tane de bunu ekleyelim listeye.
Mesela bu yatak var. Fiyatı 289 dolar. Daha pahalı olanları var tabii. Onların kalitesi artıyor tabii. 549 dolar. Yani fiyat kalite olarak bir sürü çeşit var. Artık bütçenize göre siz belirleyeceksiniz. Biz burada yine en ucuzuna gidiyoruz. Masraftan kaçınmadık. Bunu alıyoruz sizlere. Bakın burada 160 dolara uygun fiyatlı bir yatak var. Bunu listeye ekleyelim. Tek kişilik böyle bir yorgan alıyoruz. 15 dolar. İki kişilik yorgan 18 dolara inmiş. Bunu da alıyoruz. Sıcak bir eyalete göç edecekseniz belki bunlar işinize yaramayabilir. Yani almak istemeyebilirsiniz. Ama bizim gibi kuzey taraflarındaysanız New Jersey, New York gibi, Chicago gibi o zaman bunlar ihtiyaç olacak.
Burada da nevresim ve yastık kılıfı var. Bunu da listeye ekleyelim. Çift kişilik yorganlarımız için 29.99'muş. Bunu da alıyoruz. Aldığımız tek kişilik yatak için bir tane de böyle nevresim ve yastık kılıfı var. 12.99.
Bunu da ekleyelim listeye. Şuradan bir çarşaf alalım. 8.99'muş bu. Renginden dolayı en ucuzu bu. 8.99. Çift kişilik bir tane bundan ekliyorum. 4.99'da da tek kişilik olan bir çarşaf alalım. Şurada da en ucuz yastık var. 5.99'aymış. 3 tane bundan ekliyorum listeye.
Bize şifonyer lazım olur derseniz de bunun fiyatını da size göstereyim. 99 dolar. Dediğim gibi fiyatlarda artış var. 79 dolardı yanlış hatırlamıyorsam. 100 dolara çıkmış. Birçok ürün aslında artmış. Enflasyon yavaş yavaş hissettirmeye başlıyor kendisini. Aynısının siyah modelinde fiyat daha da yükselmiş. 130 dolar. Bayanlar bize makyaj masası da lazım diyebilir. 280 dolar. Burada da farklı fiyatlarda elbise dolapları var. Bunlardan listeye eklemeyeceğiz. Neden derseniz Amerika'daki pek çok evde gömme dolap oluyor. Böyle elbise dolaplarına çok ihtiyaç olmuyor. Ondan dolayı listeye eklemiyoruz ama fiyatları görmeniz açısından şöyle çekiyorum size. 399 dolar, yani 400 dolar. Yine 250 dolar olan var. Burada 400 dolara olan büyük bir model var. Aynalı bir şey düşünürseniz 200 dolara da aynalısı var. En uygun fiyatlı olanı nedir derseniz 130 dolara böyle bir şey var. En uygun olanı bu. Çocuk odası için bir şeyler düşünürseniz böyle bir yatak var. Biz de kullanıyoruz bunu. Kullanışlı. Bu yatağı ters çevirdiğinizde ranza şeklini alıyor. 220 dolar.
Keselim anneciğim, keselim. Ham yap, ham yap. Hop, neden kesilmiyor diye kızıyorlar. 10 dakikalık video kaç saatte çekiliyor siz biliyor musunuz? Böyle 17'li bir saklama kabı alalım. Ikea'nın klasik modellerindendir bu da. 7 dolar, 6.99 listeye ekleyelim. Şöyle maşalı karışık bir set var. 1.99'muş. Bunu listeye ekliyorum. Hemen yanında da yine tava var 3.99'a. Bir tane de böyle yumurta falan pişiririz, alalım bundan da. Şöyle 5 parçalı, küçük bir 5 parça tabii bu. Bir set var. Bunu da alalım 17.99. Yemek pişiririz. Şöyle ondan bir boy daha büyük, daha büyük, daha kullanışlı aslında bu. Bu da 50 dolarmış böyle altılı set. Bunu da tercih edebilirsiniz ama biz en ucuzunu alacağımız için o çelik olanı alıyoruz. <laughs> Burada havlu falan satılıyor tabii ama eğer imkanınız varsa bunları Türkiye'den getirin. Gerçekten buradakiler çok kötü. <laughs> 4.99'muş fiyatı. Burada ikili bir bıçak var ama bu çok az ya. Bir meyve bıçağı, bir <laughs> ekmek bıçağı var. 3.99. Biraz daha iyisi var böyle 24.99. Bakın bu 8.99'muş. Bu gayet güzel üçlü bir bıçak seti. Bundan alıyoruz bir tane. Melisa şimdi bunu göstermemiz lazım, tamam mı? Çık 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 çık. <laughs> Amerika'da ev kurarken en lazım olan eşyanın yatakta, koltukta olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. En lazım olanı size söylüyorum, konserve açacağı. Amerikan filmlerinde genelde hep konserve açacağıyla yemek hazırlarlar falan ya. Bunların hepsi gerçek. O gerçekten var yani. Bizim Türkiye'den alışık olduğumuz şekilde her konservenin üstünde böyle tutacak bir yeri yok. Çoğunlukla buna ihtiyaç duyacaksınız. Hatta bunu almazsanız eve kriz geçireceksiniz. Bunu o yüzden listeye ekliyorum. 7.99. Biraz kalitesiz bir şeye benziyor ama en ucuzu bu olduğu için alıyoruz. 1.49. Kesme tahtası ekleyelim listeye.
Bir tane de rende ekleyelim listeye, 2.99. Ikea'nın klasik yemek seti 29.99'muş bu kare olan. Gayet uygun. Bundan alıyoruz bir tane. Yalnız bununla ilgili söylemek istediğim bir şey var. Bunlar 4 kişilik. Burada sadece yemek setleri değil, aynı zamanda kaşık çatal setleri de 4 kişilik oluyor. Biz biliyorsunuz Türkiye'de en az 6 kişilik setler kullanırız. Hatta günlük 12 kişilik yetmez, bir de misafir için 12 kişilik kullanırız. Buraya gelince şaşıracağınız konulardan birisi de bu olacak. Her şeyden azar azar. Misafir pek ağırlanmadığı için olsa gerek.
Çatal bıçak setleri burada 25 dolara var, 50 dolara var. Biraz daha kaliteli ama daha uygun olması için böyle 4 kişilik, hani başlangıç için idare eder. 6 dolara bunu alıyoruz. Çay kahve içmek için bunlardan da 4 tane alalım. 99 cent tanesi. Farklı renkte olanları da var. Hepsi aynı fiyat. 4 tane de bu bardaklardan alıyoruz. 99 centmiş tanesi. Su içmek için, meşrubat içmek için güzel. Çaydanlık gibi bir şeyler var. 17 dolarmış ama çaydanlık değil tabii bu. Eğer imkanınız varsa Türkiye'den çaydanlığınızı mutlaka getirin. Türklerin yaşadığı bölgelerde olursanız oralarda çaydanlık satılıyor ama Türkiye'den eğer yeriniz varsa da getirmenizi öneririm.
Ya şu banyo matı var ama pek banyo matına benzetemedim. O yüzden bunu yani biraz havlu gibi, yani hiç içinde bir şey yok. O yüzden bunu almayacağım. Bu var banyo matı. Bunu alalım. Listeye bunu ekliyorum. 8.99'muş. Bu en azından bildiğimiz kalitede. Bir tane bundan ekleyelim. Tuvalet fırçası da biliyorsunuz temizlik olmazsa olmaz. 1.99, bir tane de bundan ekleyelim listeye. Bir tane de havlu ekliyorum listeye. Fiyatı 1.79 ama dediğim gibi siz bunları muhakkak gelirken Türkiye'den getirin. Çünkü bunlar çok kalitesiz, çok kötü. Normalde evlerde çoğunda jaluzi oluyor ama olmadığını farz ederek bundan alalım. En ucuzu buymuş. Fiyatı da bayağı uygunmuş yalnız. 11.99. İki tane de bundan alalım.
Şu an kamera denizde. Siz dediniz ki illa denizde çeksin. O yüzden denize <laughs> verdik kamerayı. Evet, halılara geldik. Halı konusunda şöyle bir şey var. Amerika'daki evlerin çoğunluğunda halı bulunuyor. Yani halı döşenmiş oluyor. Komple evin her tarafında halı oluyor. Ama bunu hijyenik bulmayabilirsiniz. Tıpkı bizim gibi. Bizim çocuklar olduğu için biz böyle bir ev istemedik. Ondan dolayı halı almayabilirsiniz. Ama yine de biz bir halı alacağız tabii ki halısız evler için. Bayağı çeşit var. Kalitesine göre değişiyor. Boyuna ve kalitesine göre değişen fiyatları var. 100 dolarlık bu var. 70 dolara böyle bir halı var. Rengini beğenmeyebilirsiniz. Uygun fiyatlı olanlardan bir tanesi de bu. Fena değil. İdare eder en azından ilk etapta. Listeye bunu ekleyelim. 50 dolar. Geldik güzel halıların bulunduğu yere. Güzel halı deyince burada aklınıza ne gelsin biliyor musunuz? Şöyle hemen göstereyim ne gelsin diye. Bakın efendim. Güzel halı deyince Made in Turkey oluyor yani. Türk malı oluyor hemen.
Cidden bizim halılarımız güzel. Fiyatlarından zaten belli oluyor. 1200-1300 dolar, 1700 dolar. Yani Türkiye'den gelen orada dokunmuş güzel halılar. Burada zaten iyi halı denildiği zaman Türk malı ya da İran malı oluyor. Onun dışındakiler biraz tırt açıkçası. Yani Türkiye'den buraya ne getirelim elimizde, hani bavula sığacak ne getirebiliriz falan diye sorarsanız ne getirsinler?
Tekstille ilgili her şey olabilir ya.
Kılık kıyafet.
Çarşaf, çarşaf, havlu. Yani halı sokabiliyorsanız bavula halı sokun ya. Çünkü buradaki kötü halıların temizliği de çok kötü.
Bir bilgi vereyim size. Bazı evlerde tümleşik yani tepe lambası olmuyor. O yüzden bu şekilde köşelere koymak için ayaklı lambalardan almanız gerekiyor. Dolayısıyla biz de iki tane lambayı listemize ekliyoruz. Dekoratif bir şeyler arıyorsanız bunun da fiyatı 100 dolar. Bu şekilde yapay ağaç 100 dolar.
Ikea bizi kovmadan çıkalım mı gençler? <laughs>
Evet, alışverişimizi bitirdik. Toplam tutarı biz şuraya bırakalım. Tabii alışveriş yapmakta sınır yok bildiğiniz gibi. Siz kendi alışverişinizi yaparsınız. Ama biz minimum düzeyde tutmaya çalıştık. Veda etmeden önce Deniz'in söylemek istediği bir şey varmış.
Ben tuşunu basmayı unutmayın.
<laughs> Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Melisa.